Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde sizlerle beraber bedava Twitch'te bit kazanma ve bitleri nasıl bağışlayacağız onu göstereceğim hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google'da olmuyor. Google'daki fixlendi. Google'daki bütün VPN'ler fixlendi arkadaşlar. O yüzden ben de Opera yükledim denemek için, bir tane videoda görmüştüm. Oldu. Opera yüklediğinizde şurada VPN şeyi olmayacak, gözükmeyecek yani sizde. Ona ayarlara giriyorsunuz. Şurada arama yerine VPN yazıyorsunuz. Bu sizde kapalı olacak. Kapalıyı etkin yapacaksınız. Sonra burada hemen bak göstereyim. Bak gördünüz mü? Bunu açtım hemen geldi. Öyle. Şunu geri yapalım. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra Twitch'e girin. Ha. Hemen buradan yazalım yani. Girdikten sonra istediğiniz herhangi bir yerin yayıncı arkadaşlar, yani 10 izlenen olsun, 10 izlenen oluyor mu bilmiyorum ama ben genelde 2000 falan izlenenlere bakıyorum. Ama yani takip edilenler falan o zorunlu değil. Mesela şundan göz atlıyorsunuz. Buradan ne istiyorsunuz mesela? Ben Rust oynayan birisine bağış atmıştım bir tane. 9 izleniyordu. Bak bu arkadaş kaç izleniyor? Oğlum bu PUBG oynuyor. Neyse. Bakalım şuna girelim. Bakın 4 izleniyor arkadaşlar. Aa, bunda bit yok ki. Nereye gireceğiz? O zaman buna şey yapacağız. Buna bağış atalım. Ay bağış atamıyoruz pardon ona. CS oynayan birisine girelim. CS oynayan birilerinde vardır elbet ki. 145 diyor. Bunda var mı? Aynen var bunda. Yayını durdurayım. Şuraya geliyorsunuz. Bit edinin. Bak 0 bitim var arkadaşlar. Bit edinin diyorsunuz. Ha pardon ya. Şunu kapatalım. En önemli yeri unuttum. VPN açtıktan sonra arkadaşlar VPN'e tıklayacaksınız. Ve Kuzey ve Güney Amerika yapacaksınız. Yani yoksa olmuyor. Bit edinin diyorsunuz buradan. Sonra reklam izle ve 5 bit veya üzeri bit kazan diyor. Reklamı izleyelim arkadaşlar. Ben şunu kısayım. Şimdi bangır bangır bir şeyler çalar, müzik çalar. Şimdi telif melif yemeyelim. Bunları böyle şey yapacaksınız arkadaşlar işte. Doğrulayacaksınız ilk başta kendini. Olmadı lan galiba. Niye olmadı? Dur bakalım.
Bir daha yapalım. Anan. Sikeceğim ya. Tövbe estağfurullah. Ne oldu şimdi, buglandık mı? Aynen bug yedik. Aman. Arkadaşlar bizi bot zannetti. Yandakini de işaretlemediğimiz için bizi bot zannetti. Bak tıklayamıyorum buraya. Normalde buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. 30 saniyelik bir tane reklam izledikten sonra size 5 bit falan veriyor. 5 bit verdikten sonra arkadaşlar işte onu kullanabiliyorsunuz. Bağış yapmak için de şuraya here mesela 5 diyelim. Bak gördünüz mü? Ama 5 bitiniz yok diyor. En az 10 diyor bu. En az 10 bit atacaksınız. Böyle bu böyle ekranda gözükecek. Mesela hangisini istiyorsunuz? Böyle gözükür belki. Veyahut da böyle böyle gözükmesini istiyorsanız böyle gözüküyor, anladınız mı? Ama benim bitim olmadığı için mesela bunu boşluk bırakıp istediğinizi yazıyorsunuz buraya, anladınız mı? O kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.